Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle çay saatlerinizin yıldızı olacak gül poğaça tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Poğaça hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık suyumuzu, bir su bardağı ılık sütümüzü, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımızı, bir dolu yemek kaşığı toz şekerimizi ve bir tatlı kaşığı kuru mayamızı alalım. Maya ve şekerimiz eriyene kadar malzemelerimizin hepsini iyice karıştıralım. Üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar spatula ile karıştıralım. Ben toplamda altı su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Kullanacağımız sütün ve suyun mutlaka ılık olmasına dikkat edelim. Eğer soğuk su ve süt kullanırsanız hamurunuz güzel maya tutmaz. Poğaçalarınızın hem dokusu hem de lezzeti güzel olmaz. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım ve videoda gösterdiğim gibi özlü bir hamur elde edene kadar üç dört dakika iyice yoğurdum. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Poğaçalarımızın hem dokusunun hem de lezzetinin daha güzel olması için mutlaka hamurumuzu iyice yoğuralım. Yoğurmuş olduğumuz hamurumuzu kabımızın içerisine alalım. Üzerini hava almayacak şekilde kapattıktan sonra kalın bir bezin içerisine sarıp sıcak bir ortamda mayalandırmaya bırakalım. Benim hamurum yaklaşık otuz dakikada mayalandı. Bulunduğu ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir. Hamurumu önce kasemin içerisinde toparladım. Daha sonra tezgahımın üzerine aldım. Havasını aldıktan sonra silindir şekli verdim. Ve bir hamur kesme kartı ile bezelere ayırdım. Ayırmış olduğum bezelerimi avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil verdim. Bu aşamada büyük olan bezelerin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezeleri ekleyebilirsiniz. Ben bu ölçülerle toplamda yirmi iki adet poğaça hazırladım. İlk şekil vermiş olduğum bezemi önüme aldım ve ellerimle çay tabağı büyüklüğünde açtım. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Hamurlarımı yeteri miktarda açtıktan sonra orta kısmına iç harcımı yerleştirdim. Ben iç harç olarak lor peynir kullandım. Sizler dilerseniz kıymayla, patatesle ya da beyaz peynirle de aynı tarifi hazırlayabilirsiniz. İç harcını yerleştirdikten sonra aynı hizada olacak şekilde hamurlarımın kenarlarına dört tane kesik attım. Kesmiş olduğum parçaları karşılıklı olacak şekilde içe doğru kapattım. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca daha çok kişiye ulaşabilmem için tariflerimi sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın lütfen. Şekil vermiş olduğum poğaçalarımı yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine yerleştirdim. Poğaçaların üzerine sürmek için iki adet yumurta sarısı kullandım. Dilerseniz poğaçalarınızı pişirdikten sonra soğutup poşetlerin içerisine alıp ağzını sıkıca bağlayıp derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Poğaçalarımı önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişirmeye gönderdim. Sizlerle son bir püf noktası paylaşmak istiyorum. Eğer sizler de benim gibi böyle alüminyum bir tepsi kullanacaksanız fırınınızın orta rafını değil en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Ve çiçek poğaçalarımız hazır. Ne kadar güzel piştiklerini görüyorsunuz. Hem altları hem de üstleri nar gibi kızardı. Sizlere şöyle dokularını da göstermek istiyorum. Pamuk gibi yumuşacık oldular. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir tarif. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.